Herkese merhaba. Yeni yılın ilk hikayesini sizlerle buluşturacağım birazdan. Öncelikle sizlere yeni yıl dileklerimi iletmek istiyorum. Umarım iki bin yirmi bir yılı hepinize sağlık, barış, huzur, mutluluk, bol para ve aşk getirir. Ve umarım hepimiz barış içinde bir yaşam süreriz. Sizleri seviyorum. Birazdan okuyacağım hikayeyi de büyük ihtimal bölerek okuyacağım. Geçmişte bir hikaye için de yapmıştım bunu. Çünkü uzun bir hikaye ama seveceğinizi ve daha önceden mutlaka duyduğunuzu düşünüyorum. Umarım benden dinlerken de keyif alırsınız. Eğer okumayanınız varsa da mutlaka okuyun ya da benden dinleyin derim. Şimdiden iyi dinlemeler diliyorum size. Denizin derinliklerinde yaşlı balık on iki bin çocuğu ve torununu başına toplamış onlara masal anlatıyordu. Bir zamanlar annesiyle ırmakta yaşayan küçük bir kara balık vardı. Bu ırmak dağdaki bir kayadan doğuyor ve vadinin tabanında akıyordu. Küçük balıkla annesinin evi siyah bir taşın arkasıydı. Yosunlar da evin çatısını oluşturuyordu. Geceleri yosunların altında uyuyorlardı. Bir defacık olsun evlerinden ay ışığını görmek küçük balığın özlemiydi. Anne ile yavrusu sabahtan akşama dek birbirinin peşine düşer, bazen öbür balıklara karışır, hızlı hızlı küçücük bir mekanda dolaşır dururlardı. Annesinin bıraktığı on bin yumurtadan kala kala bir bu yavru balık kalmıştı. Küçük balık birkaç gündür düşünceliydi ve çok az konuşuyordu. Tembel, isteksizce o yana bu yana gidiyor, çoğu zaman annesinin peşine takılıyordu. Annesi yavrusunda bir keyifsizlik olduğunu anlamıştı. Yakında iyileşeceğini sanıyordu ama kara balığın derdi öyle böyle dert değildi. Küçük balık bir sabah erkenden daha güneş doğmadan annesini uyandırdı. Anneciğim, seninle biraz konuşmak istiyorum. Annesi uykulu uykulu. Yavrucuğum, bula bula bu vakti mi buldun? Daha sonra konuşsak olmaz mı? İstersen gezintiye çıkalım he? Ne dersin? Hayır anneciğim, artık dolaşamıyorum. Buradan gitmeliyim. Mutlaka gitmem mi gerekiyor? Evet anneciğim, gitmeliyim. Ama sabahın köründe nereye gideceksin? Irmağın nereye kadar gittiğini görmek istiyorum. Biliyor musun anneciğim, aylardır bu ırmağın sonu neresi diye düşünüp duruyorum. Ama hala işin içinden çıkamadım. Dün geceden beri gözüme uyku girmedi. Nihayet gidip ırmağın sonunu bulmaya karar verdim. Başka yerlerde neler olup bittiğini bilmek istiyorum. Annesi gülerek, <laughs> ben de çocukken çok düşünürdüm böyle şeyleri. Yavrucuğum, ırmağın başı sonu olmaz ki. İşte hepsi bu kadar. Irmak hep akar durur ve hiçbir yere de varmaz. Ama anneciğim, her şeyin bir sonu olmaz mı? Gece sona erer, gündüz sona erer, ay öyle, yıl öyle. Annesi sözünü kesti. Böyle büyük lafları bırak bir yana. Kalk dolaşmaya çıkalım. Şimdi laf değil, gezinti zamanı.
Hayır anneciğim, ben böyle gezmelerden bıktım artık. Yola düşüp gitmek, başka yerlerde neler olup bittiğini öğrenmek istiyorum. Bu lafları bana birinin öğrettiğini düşünüyorsun ama bilmeni isterim ki çoktandır düşünüyordum ben bunları. Elbette ondan bundan da çok şey öğrendim. Örneğin şunu anladım. Balıkların çoğu yaşlandıkları zaman ömürlerini boşu boşuna geçirdiklerinden yakınırlar. Sürekli sızlanırlar, lanet okur, her şeyden şikayet ederler. Ben bilmek istiyorum. Gerçekten de yaşamak dediğimiz şey şu bir avuç yerde yaşlanıncaya kadar dolaşıp durmaktan mı ibaret? Yoksa dünyada başka şekilde yaşamak da mümkün mü? Küçük balığın sözleri bitince annesi, "Yavrucuğum, çıldırdın mı sen? Dünya, dünya da ne demek oluyor? Dünya burası işte. Yaşamsa işte yaşıyoruz, varız." Bu sırada evlerine büyük bir balık yaklaştı. Komşu, ne diye çocuğunla tartışıyorsun? Bugün dolaşmaya çıkmayacak mısınız yoksa? Anne balık komşunun sesiyle evden çıktı. Ne günlere geldik bak. Artık çocuklar annelerine akıl öğretiyorlar. Komşu, ne oldu ki? Anne balık, bak şu bücüre nerelere gitmek istiyor. Dünyada neler olup bitiyor. Gidip göreceğim diye tutturdu da tutturdu. Boyundan büyük laflar işte. Komşu, küçüğüm sen ne zaman bilgin filozof olduğunda bizim haberimiz olmadı. Hanımefendi, kime bilgin filozof diyorsunuz bilmem ama bu dolaşmalardan sıkıldım artık. Bu yorucu gezmeleri sürdürmek istemiyorum. Göz açıp kapayana kadar sizler gibi yaşlanmış olacağım ve eskisi gibi gözü kulağı kapalı kalacağım. İstemiyorum, anlıyor musunuz? Komşu, vay vay vay, ne biçim laflar bunlar? Annesi, biricik çocuğumun böyle olacağını hiç düşünmezdim. Hangi soysuz güzel yavrumun aklına girdi bilmem. Küçük balık, hiç kimse aklıma falan girmedi. Benim aklım fikrim var. Anlıyorum, gözüm var, görüyorum. Küçük balığın annesine, kardeş hani dedikoducu salyangoz vardı ya. Annesi, heh, iyi dedim valla. Çocuğumla pek uğraşıyordu. Allah'ın belası. Küçük balık, yeter anne, benim arkadaşım da o. Annesi, balıkla salyangozun arkadaşlığı. Heh, hiç duymamıştım. Küçük balık, balıkla salyangozun düşman olduklarını duymamıştım. Ama günahını girdiniz onun. Komşu, martaval bunlar. Küçük balık, siz martaval okuyorsunuz. Annesi, ölümü hak etmişti o. Şurada burada otururken ne laflar ettiğini unuttun galiba. Küçük balık, öyleyse beni de öldürün. Ben de aynı lafları ediyorum çünkü. Başınızı ağrıtmayayım. Tartışma sesine diğer balıklar da geldi. Küçük balığın sözleri herkesi sinirlendirmişti. Yaşlı balıklardan biri, sana acıyacağımızı mı sandın? Öbürü, ufaklık kaşınıyor işte.
Karabalığın annesi, çekilin kenara, ilişmeyin çocuğuma. Bir başkası, hanım hanım madem çocuğunu gerektiği gibi terbiye etmiyorsun cezasını da çekeceksin. Komşu, sizinle komşu olmaktan utanıyorum. Bir başkası, işi daha ileri götürmeden gönderelim şunu yaşlı salyangozun yanına. Balıklar küçük kara balığı yakalamaya geldiklerinde dostları etrafını çevirip tehlikeden kurtardılar. Kara balığın annesi hem dövünüp hem ağlıyor. Vah vah vah, yavrum elden gidiyor. Ne yapayım, ne edeyim, başımı hangi taşlara çalayım diyordu. Küçük balık, anneciğim benim için ağlama, şu aciz ihtiyar balıkların haline ağla. Balıklardan biri uzaktan bağırdı. Bızdık, ağzını bozma. İkincisi, gittikten sonra pişman olursan bir daha aramıza almayız seni. Üçüncüsü, bunlar gençlik hevesidir, gitme. Dördüncüsü, buranın suyu mu çıktı? Beşincisi, başka dünya münya yok, dünya burası işte, geri dön. Altıncısı, aklını başına toplar da dönersen o zaman senin akıllı bir balık olduğuna inanırız. Yedincisi, ama sana alışmıştık biz. Annesi, acı bana, gitme, gitme. Artık küçük balığın onlara diyecek sözü kalmamıştı. Kendisiyle yaşıt olan arkadaşlarından birkaçı onu çağlayana kadar uğurlayıp geri döndü. Küçük balık onlardan ayrılırken, dostlarım görüşmek üzere, unutmayın beni. Arkadaşları, nasıl unuturuz seni, bize sen uyandırdın. Önceden hiç düşünmediğimiz şeyleri öğrettin bize. Görüşmek üzere bilgili ve yürekli dostumuz. Küçük balık çağlayandan atlayıp bir su birikintisine düştü. İlkin telaşlanır gibi oldu ama sonra yüzüp su birikintisine dolaşmaya başladı. O zamana kadar böylesi büyük bir su birikintisi görmemişti. Yumurtadan çıkmış binlerce kurbağa yavrusu kaynaşıyordu. Küçük balığı görünce başladılar alay etmeye. <laughs> Şunun kılığına bakın, sen ne biçim yaratıksın böyle? Balık tepeden aşağı süzdü onları. Lütfen terbiyenizi bozmayın. Benim adım Küçük Kara Balık. Siz de adınızı söyleyin, tanışalım. Bir kurbağa yavrusu, biz birbirimize yavru kurbağa deriz. Öbürü, soylu sopluyuz. Diğeri, dünyada bizden güzeli yoktur. Bir başkası, senin gibi kılıksız ve rüküş değiliz. Balık, sizin bu denli kendini beğenmiş olduğunuzu tahmin etmezdim. Yine de affediyorum sizi. Çünkü cahilliğinizden böyle konuşuyorsunuz. Yavru kurbağalar bir ağızdan, biz cahil miyiz yani? Balık, cahil olmasaydınız dünyada birçoklarının kendilerine ait bir güzellikleri olduğunu bilirdiniz. Adınız bile size ait değil. Yavru kurbağalar çok kızdılar ama küçük balığın doğru söylediğini görünce manevra yaptılar.
Boşuna uğraşıyorsun sen. Biz her gün sabahtan akşama kadar dünyayı dolaşırız. Ama kendimizden, annemizden, babamızdan başka kimse görmeyiz. Kurtçukları hesaba katmıyoruz tabii. Balık, şu su birikintisinden dışarı çıkamayan sizler nasıl dem vurursunuz dünyayı dolaşmaktan? Yavru kurbağalar, bunun dışında başka bir dünya daha mı var? Balık, var ya, düşünün bakalım bu su nerelerden geliyor buraya ve neler var suyun dışında? Yavru kurbağalar, suyun dışı da ne demek? Biz suyun dışını hiç görmedik. <laughs> Sen aklını oynatmışsın. Küçük kara balık da gülmeye başladı. Yavru kurbağaların kendi hallerine bırakıp yoluna devam etmenin daha iyi olacağını düşündü. Sonra anneleriyle iki laf etmek geldi aklına. Anneniz nerede şimdi? Ansızın bir kurbağanın tiz sesiyle irkildi. Su kenarında bir taşta oturan kurbağa suyu atlayıp balığın yanına geldi. İşte geldim, buyur. Balık, selam büyük hanım. Kurbağa, soysuz yaratık, ne poz atıp duruyorsun? Bulmuşsun çocukları, sallıyor da sallıyorsun. Ben dünyanın bu su birikintisi olduğunu anlayacak kadar çok yaşadım. Haydi git işine, çocuklarımın da aklını karıştırma. Küçük balık, yaşadığının yüz mislini yaşasan da yine aynı cahil ve aciz kurbağa olarak kalacaksın. Kurbağa sinirlenip küçük kara balığın üstüne atıldı. Balık savrularak dibe vurdu ve dipteki çamurları, kurtçukları birbirine karıştırdı. Kıvrım kıvrım bir dereydi. Irmağın suyu da birkaç kat artmıştı ama dağlardan dereye bakılsa ırmak beyaz bir iplik gibi görünürdü. Dağdan büyük bir kaya ayrılıp dereye yuvarlanmış suyu ikiye ayırmıştı. El kadar iri bir kertenkele karnını taşa dayamış, sığ sularda yakaladığı kurbağayı kumların üstünde yiyen iri bir yengece bakıyordu. Küçük balık ansızın yengeci görünce korktu. Uzaktan selam verdi. Yengeç ters ters bakarak, "Ne terbiyeli balıksın sen. Yaklaş küçüğüm, yaklaş." Küçük balık, "Dünyayı dolaşmaya gidiyorum ve sizin avınız olmayı hiç mi hiç düşünmüyorum." Yengeç, "Neden bu kadar kötümser ve korkaksın küçük balık?" Balık, "Ben ne kötümserim ne korkak. Gözümün gördüğünü, aklımın söylediğini dile getiririm." Yengeç, "Pekala, de bakalım. Gözün ne gördü, aklın ne söyledi de seni avlamak istediğimi düşündün?" Balık, "Lafı dolaştırıp durma." Yengeç, "Kurbağayı mı söylemek istiyorsun? Sen de çok safmışsın canım. Kurbağalarla aram iyi değil. Bu yüzden avlıyorum onları. Akılları sıra dünyadaki tek varlığın kendileri olduğunu ve mutlu olduklarını sanıyorlar. Ben de onlara gerçekten dünyanın kimin elinde olduğunu anlatmak istiyorum. Artık korkmana gerek yok canım. Yaklaş, yaklaş." Yengeç sözlerini bitirdikten sonra küçük balığa doğru yampiri yampiri yürümeye başladı.
Yürümesi o denli gülünçtü ki balığın gülmesi tuttu elinde olmadan. <laughs> Zavallı, sen daha yürümeyi öğrenememişsin. Dünyanın kimin elinde olduğunu nereden bileceksin? Balık yengeçten ayrıldı. Derken suya bir gölge düştü ve kuvvetli bir darbe yengeci kumlara gömdü. Kertenkele yengecin haline gülerken durduğu yerden kaydı ve az daha suya düşecekti. Yengeç bir daha çıkamadı. Küçük balık bir çocuk çobanın su kenarında durmuş, ona ve yengece baktığını gördü. Suya koyun ve keçi sürüsü yaklaşıyordu. Ağızlarını suya daldırıp meyleşiyorlardı. Sesleri vadide yankılanıyordu. Küçük kara balık keçilerle koyunlar sularını içip gidene kadar bekledi. Sonra kertenkeleye seslendi. Kertenkeleciğim, ben küçük kara balığım. Nehrin sonunu bulmaya gidiyorum. Senin akıllı ve bilgili bir varlık olduğunu düşünüyorum. Bir şey sorabilir miyim? Kertenkele, istediğini sor. Balık, pelikanlar, testere balıkları ve balıkçılar yolda çok korkuttular beni. Onlar hakkında bir şeyler biliyorsan anlat bana. Kertenkele, testere balığıyla balıkçıl buralarda bulunmaz. Testere balığı aslında denizde yaşar. Pelikana gelince buralarda olabilir. Sakın aldanıp da torbasına girerim deme. Balık, ne torbası? Kertenkele, pelikanın boynunun altında çok su alan bir torbası var. Suda yüzerken bazen balıklar bilmeden torbasına girer ve dosdoğru midesine giderler. Tabii pelikan aç değilse. Balıkları bu torbada sonra yemek için depolar. Balık bir kere torbaya girerse bir daha çıkamaz mı? Kertenkele, torbayı parçalamaktan başka çare yok. Ben sana bir hançer vereyim. Pelikana yakalanırsan dediğimi yaparsın. Kertenkele bir taşın aralığına girdi ve çok küçük bir hançerle geri döndü. Balık hançeri alarak, "Kertenkeleciğim, çok şefkatlisin. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum." Kertenkele, "Bir şey değil canım. Ben de bu hançerlerden çok var. Boş kaldığım zamanlar oturup bitki dikenlerinden hançer yapar, senin gibi akıllı balıklara veririm. Benden önce de buradan geçen bir balık oldu mu?" Kertenkele, "Çok geçtiler. Onlar şimdi bir grup oluşturdular ve balıkçı adamı basbayağı bunalttılar." Küçük kara balık, "Affedersin, laf lafı açıyor işte. Lütfen gevezeliğime verme. Balıkçıyı nasıl bunalttıklarını anlatır mısın?" Kertenkele, "Her zaman bir arada değiller. Balıkçı ağ attığı zaman ağın içine girip denizin dibine kadar çekerler ağı." Kertenkele kulağını taşın aralığına koydu ve kulak kabartarak, Ben gideyim artık. Çocuklarım uyanmış. Kertenkele taşın aralığına girdi. Balık tekrar düştü yola. Soruların biri geliyor, biri geçiyordu aklından. Irmak denize dökülüyor mu acaba? Pelikan benimle uğraşmasa bari. Testere balığı hemcinslerini de öldürüp yer mi acaba? Balıkçılın bizimle ne düşmanlığı olabilir ki? Küçük balık hem yüzüyor hem düşünüyordu. Her karış yolda yeni bir şey görüyor, yeni bir şey öğreniyordu. Taklalar atarak çağlayanlardan düşmek ve yüzmeye devam etmekten hoşlanıyordu artık. Güneşin sıcaklığını sırtında hissettikçe kuvvet alıyordu. Bir yerde ceylanın biri acele acele su içiyordu. Küçük balık selam verdi. Güzel ceylan, neden acele ediyorsun? Ceylan, avcı peşime düştü. Üstelik vurdu beni. Bak işte. Küçük balık kurşunun isabet ettiği yeri göremedi ama ceylanın aksayarak koşmasından doğru söylediğini anladı. Bir başka yerde kaplumbağalar güneşin sıcağı altında kestiriyorlar. Öbür tarafta keklik kahkahaları vadide yankılanıyordu. Dağ bitkilerinin kokusu havada dalga dalga yayılıp suya karışıyordu. Öğleden sonra vadinin genişleyip suyun ormanın ortasından geçtiği bir yere geldi. Su o kadar çoğalmıştı ki kara balık iyiden iyiye keyiflendi. Sonra birçok balığa rastladı. Annesinden ayrıldığından beri balık görmemişti. Birkaç küçük balık başına toplandı. Yabancısın galiba dediler. Kara balık, evet yabancıyım, uzaklardan geliyorum. Küçük balıklar, nereye gidiyorsun? Kara balık, ırmağın sonunu bulmaya gidiyorum. Küçük balıklar, hangi ırmağın? Kara balık, içinde yüzdüğünüz ırmağın. Küçük balıklar, biz buna nehir deriz. Kara balık bir şey demedi. Küçük balıklardan biri, pelikanın yolumuzu tuttuğunu biliyor musun? Kara balık, evet biliyorum. Bir başkası, pelikanın ne kadar büyük torbası olduğunu da biliyor musun peki? Kara balık, bunu da biliyorum. Küçük balık, yine de gitmek istiyorsun öyle mi? Kara balık, evet ne olursa olsun gideceğim. Kısa zamanda balıklar arasına yayıldı haber. Küçük bir kara balık uzaklardan gelmiş. Irmağın sonunu bulmaya gidiyormuş. Üstelik pelikandan hiç mi hiç korkmuyormuş. Bilmiyorum sonra ne olacak. Devamını diğer hikayede okuyacağım. Diğer videoda okuyacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.